Merhaba dostlar, bu videomuzda rüyada kurbağa görmek nasıl yorumlanır bundan bahsedeceğim size. Tabi detaylar rüyaların tabirini değiştirir diye hep söylerim size, bilirsiniz. Diğer rüya tabirleriyle alakalı paylaşımlarımı izlediyseniz. Ancak rüyada kurbağa görmek olumlu kabul edilen, hayra işarettir diyerek kabul edilen rüyalardandır. Rüyada kurbağa gören kişinin hayırlı bir kişi olduğu ve Allah'ın sevdiği kullarından biri olacağı ifade edilir. Rüyada kurbağa görmek sadece kendinizle ilgili değildir. Çevrenizdekilerle olan ilişkilerinize de dair, ilişkilere dair de bir şeyleri ifade eder. Örneğin rüyada e, kurbağa görmek uzun süredir görmediğiniz bir arkadaşınızı, dostunuzu yakında göreceğinize delalet eder. Rüyada eve kurbağa girdiğini görmek kardeşler, sabırlı bir insan olmaya, sorunsuz bir hayat sürmeye, maddi manevi rahata ve hayatı yaşamayı çok sevmeye, haneye gelecek ve bizi mutlu edecek haberlere delalet etmektedir. Rüyada kurbağa topluluğu görmek büyük bir kalabalığa işaret eder. Rüya sahibinin çevresinin oldukça kalabalık olduğuna ve bu kalabalığın hilekar, oyunsever bir kalabalık olduğuna yine işaret etmektedir. Yani bu durumda e, rüya pek hayırlı şekilde yorumlanmaz. Kişinin yakın çevresinden uzaklaşıp kendisi için daha hayırlı olacak kişilerle muhatap olmasının kendisi için hayırlı olacağı efendim ifade edilir. Rüyada zıplayan kurbağa görmek. Zıplayan bir kurbağa birileri tarafından takip edildiğinize işaret eder. Bir kişi mesela rüyasında sürekli zıplayan bir kurbağa olduğunu görüyorsa bu rüya o kişinin kendisini kıskanan, kendisi gibi olmak isteyen kişiler tarafından sürekli takip edildiğini, sürekli izlendiğini ifade eder. Bu durumda kişilerin etrafındaki insanlara karşı temkinli davranarak efendim dikkatli olmaları gerekir sevgili kardeşlerim. Mesela rüyada kurbağa yediğimi görüyorum diyor. Kötü bir rüya olmasa da e, bu rüya kişinin keyfini kaçıracağına, ondan sonra böyle ufak tefek bir takım huzursuzlukların baş göstereceğine işaret eden bir rüyadır sevgili kardeşlerim. Bu şekilde tabir edilir.
E, dolayısıyla yani çok iyidir diyemem bu rüyayla alakalı. Zaman zaman zengin insanların hayatlarına böyle öykünen, onlara böyle kıskanan, gıpta eden rüya sahibinin onlar gibi yaşamak adına günaha meylettiğine, helal harama dikkat etmediğine, Allah muhafaza, tehlikeli bir şey bu ha. Yani istemeden de olsa yalanlara başvurduğuna işarettir. Evli kişiler için eşlerini aldatma düşünceleri içine girdiklerine delalettir. Rüya sahibinin aklını çelecek ortamların ve gelişmelerin söz konusu olduğuna da tabir edilir. Rüyada uçan kurbağa görmek, e, hayatında meydana gelecek değişimin ve dönüşümün habercisidir. Bir halden başka bir hale geçmeye, zayıflamaya veyahut form değiştirmeye işaret eder. Hayata bakışının değişmesine, yaratıcı gücünün artmasına da efendim yorumlanır. Rüyada kurbağa yumurtası gördüm diyor. Kurbağa yumurtası görmek, arkadaşlar arasında devam eden problemli ilişkilerin bazı kişilerin arabuluculuk yapmasının ardından tatlıya bağlanacağına, bu sebeple arkadaşlar arasındaki hasretle beklenen saadet ortamının eski durumuna dönecek olmasına yorumlanmaktadır değerli kardeşlerim. Rüyada kurbağa ölüsü gördüm diyor. Kur, ölmüş bir kurbağa e, emek etmeye, uğraş vermeye, gayret etmeye işarettir. Bir de böyle ne derler, çıt kırıldım mı derler. Hani çabuk kırılan insanlara, e, hayatınıza giren insanları kendi açınızdan sınavdan geçirmeye delalet etmektedir bu rüya sevgili kardeşlerim. Yine e, bu rüya ile alakalı mesela işini bilen insanlara delalet eder diye söylenir. Bir de e, mesela bir kişi rüyasında kurbağa avladığını görürse bu rüya o kişi için güzel sonuçlanır diye ifade edilir. Kişinin kurbağa avlaması kendi yaşıtları arasında kendisini kıskanan, yükselmesini engelleyen ve bu nedenle sürekli planlar yapan kişileri kolaylıkla alt ederek ne kadar güçlü olduğunu bir kez daha göstereceği anlamına gelmektedir. Rüyada kardeşlerim kurbağa avlamak bu yüzden hayırlı bir haber ya da hayırlı bir e, mücadeleyi müjdelemektedir diyebiliriz.
Rüyada kurbağa işgali, hocam e, rüya sahibinin yaşadığı bölgenin kurbağalar tarafından işgal altına alındığını görmesi e, kötülüğe ve şerre yorulur. Kişinin yakın zamanda oldukça ağır şeyler yaşayacağına, acı ve azap çekeceğine, bu nedenle bütün olumsuzlukları beraberinde getirip üzüleceğine delalet etmektedir. Rüyada kurbağa öldürmek, kurbağa öldürdüğünü görmek, kişinin yakın zamanda bir düşmanından kurtularak rahat bir nefes alacağına işaret eder. Uzun zamandır kişiye rahat nefes aldırmayan, bu yüzden çeşitli zorluklar yaşatan bir kişinin artık kendisinden uzaklaşacağına, herhangi bir olumsuz durum yaşamayacağına işaret eder. Rüyada kardeşlerim kurbağa öldürmek, etrafımızda kötülüğümüzü isteyen tüm insanlara hadlerini bildireceğiniz anlamına gelir. Bu açıdan da hayırlı bir şekilde yorumlanmasında herhangi bir sakınca bulunmamaktadır. Mesela yeşil kurbağa planlanan her işi zamanında bitirmek, çalışmaların karşılığını almak için rahat etmesi anlamına gelir. Sonrasında da hani bütün bunlarla beraber de kendini biraz şımartmak manasına gelir. Mesela siyah kurbağa birine kızıp alevlenmek, kin duymak, uzun süre o kimseye öfkeyle yaklaşmak anlamlarına gelir. Hoşa gitmeyecek, aynı zamanda kişiyi şaşırtacak bazı sözler duymak, en yakın arkadaşların arkadan konuştuğunu duymak olarak e, efendim tabir edilmektedir. Kurbağaların böyle vırak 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 seslerini duymak, o da e, hayırlı rüyalardandır. Dosttan gelecek bir sese kulak verip onu dinlemeniz gerektiği anlamına gelmektedir. Kurbağanın üzerine sıçradığını görmek saygınlığa işarettir kardeşler. Olumsuz anlamıyla da az olan gelirin bereketlenmesi olarak ifade edilmektedir. Bu şekilde yorumlanmaktadır değerli kardeşlerim. Allah Teala hayra çıkarsın. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun. Can kardeşlerim.